Mertcan abi.
Menümüzde ne vardır Eray?
Menümüzde bu videoları izledikten sonra bir adet oyunumuz bulunmaktadır. Oyunumuza hep birlikte karar verebiliriz. Teşekkürler.
İyi forumlar, teşekkürler.
İzleyeceğiniz bu videonun gerçek kişi ve kurumlar ile en ufak bir alakası vardır. Tüm güvenlik önlemleri alınmamıştır. Siz sakın deneyin. Teşekkür ederiz Mertcan Bar. Öncelikle bir bilgilendirmiş bize.
Tamam, ben bunu ödeyeceğim.
Ödemeyeceğiz.
Teşekkür ederim, kolay gelsin. Ödemeyeceğim. Oğlum özenme millete ya. Kaç yaşında adam Kemalcan Parlak
Ya bu ne, bu ne ya? Bu ne?
Kalk bir de giyineyim hadi abicim ya.
Günümün içine sıçtınız amına koyayım.
Ayakkabıların ucunu gördünüz mü? Çelik.
Hani test edelim.
Çık ayakkabımın ucunu. Ayağımın üstüne çık.
Ayağımın üstündeyim Mertcan.
Mesela sıfır. Anlıyor musun?
Amına mal. Gerizekalı nereye attın?
Ucunu atacağım. Parmağı at, parmağı. Görüyor musun? Sıfır hasar. Ay! Ama o korku.
Yeter. Buyurun beyler, buyurun buyurun, kendinize gelirsiniz, buyurun.
O ne lan?
Ben yemeyeceğim. Biliyorum. Oğlum anlamadım ya.
Vallahi bilmiyorum ya. Blok 3 ya. Ben blok 3 hemen aklıma geldi.
Ben şey var ya, ben yemeyeceğim.
Tamam.
<laughs> Hala devam ediyor.
Hadi be abicim, günümün ağzına sıçtın. Sizden tek isteğim telaş yapmayın.
Endişeye mal yok endişeye.
10 ton suyumuz var. Kimse yanmayacak. Rahat olun. Hızlıca çekip bitirelim.
Hadi bakalım.
Yorma lan. Yormadan.
<laughs> Oğlum o delirmiş amına koyayım.
Bunu da bilmiyorsunuz. Allah kahretsin. Bir de bunları satan abi kasketlerin rengi hakkında bana Muharrem İnce'nin CHP okları gibi anlattı böyle. Mesela bu rengin bir anlamı varmış.
Neymiş?
<laughs> Unuttum ama.
Ya nasıl kanka?
Dinlediyse piçim ya.
Bir ara 25 kuruş atıyorduk ya, her sakızın bir rengi var işte, kırmızı aşk, mavi sağlık.
Öyle bir şey değil ya, fal gibi de değil. Kanka cidden yoruyorsunuz yani. Bir de dedim ki size yorma lan. Bunu dememe rağmen kapı orada siktir. Kıyafetler oldu mu sizce?
Çöpçü gibiyim ben.
Selamünaleyküm.
Eskiden İtfaiyeciler böyle.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adam dedi ama.
Ya o adam biliyor mu?
Bak şu gerçekçiliği katar zaten. Yani şu bottan çıkan ayak öyle normal ayak olmaz.
Var ya, o bir kokuyordur.
Sen niye giymiyorsun?
O mağdur ya.
Ben mağdurum.
Kuru fasulye.
Sen niye bu kadar iştahlı söyledin o şeyi?
Kürtaj mağduru. Enes Alper Veli.
Güzel oluyor abi.
Geleceğim stüdyona, sikeceğim beynini.
Ne oluyor oğlum? Yapma yapma.
Ateşle oyun oynayacağız. Lütfen bilincinde olalım. Dikkatli olalım. Bugün kimse ölmeyecek. Hadi!
Hadi bakalım. Sonunda başladı video.
Herkese merhaba, ben Mesut Var ve bugün itfaiye oluyorum lan!
İtfaiye değil, itfaiyeci oluyoruz bugün.
Abi Trabzonspor editi için bir tane futbolcu söyler misin? Kanka şöyle yapalım mı? Sizin eski oyuncuyu söyleyeyim. Bizde şu an ismi geçiyor ya. Hani iki tarafın da gönlü olsun, olur mu? Sörloth diyeyim mesela, sen oradan bir edit yap. Olur mu?
İki tarafa da yap.
İki tarafta.
Sörloth'un sizde ismi mi geçiyor?
Evet.
Tabii canım, biz alıyoruz.
Aynen.
Sörloth kaçmıştı bizden ya.
Hani iki tarafın da gönlü olsun. Hani bu da bir barışmamıza bir vesile olsun, anladın mı? Boşu boşuna kalbimize kırılmasın iki tarafında.
Tribün başkanımız alıyor.
Tamam hadi bir söyleyeyim. Kim var Trabzon'da? Bir kim var?
Onu aç oğlum.
Şu an İyi mi şu an?
Onu aç
Onu açıyor.
Burak Yılmaz.
Onu açıyor.
Tamam. O
Şey de diyebilirsin, Muçi.
Muçi. Aldın ya, tüm zevkimi aldın ya. Al kanka buradan ya. Muçi!
Daha önce böyle zor meslekleri denediğimiz bir serimiz vardı.
Kasise dikkat.
Yavaş hocam. Allah'ım ne olursa salim gidin. Hasta ölüyor ama şu an. Süpersin, kendine çok iyi bak, teşekkür ederim. Oğlum adam inmiş buraya gel.
Oğlu, sen oğlu orman.
Abi biyoloji kitap, biyoloji. O kızın şivesi gibi. Ne zaman am desem gülecek misiniz? Evet. Ambulans. Ananı sik. Şaka yapıyorsun ya. Helikopter geçiyor.
Helikopter, helikopter.
Ulan sadece video çekmek istedim.
Ne oluyor oğlum?
Toprak Razgatlıoğlu falan geldi arkadaşlar. Bir duralım. Daha önce ambulans ve minibüs şoförlüğü yapmıştım. İkisi de çok zor deneyimlerdi benim için. Ama bu sefer daha da zorunu yapıyoruz. Alevlerin arasına dalacağız ve bir itfaiyecinin bir günde yaptığı çoğu şeyi yapmaya çalışacağız. Aslında tam olarak yapacaktık ama belediyelerimiz izin vermedi bize. Bu içenet gibi ağlayayım şimdi burada yani. Bana izin kimse destek olmadı ama ben gene de yapacağım.
Yaparım.
Belediyelerimize değil bu. Yanlış anlaşılma olmasın. Gerçek bir itfaiye aracı bulamadığımız için bir su tankeri bulup bunu kendi itfaiyemize çevirdik. İtfaiyeci olarak da biz kendimiz yapacağız her şeyi. Hiçbir belamızı arıyoruz anlayacağınız arkadaşlar. Bugün alevler yakacağız, birilerini sıkıştıracağız. Ekip olarak hepimiz çok heyecanlıyız.
Ya?
O yüzden lafı daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Üyelerimizi mağdurlar ve itfaiyeciler olarak böldük. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Siz ne yapıyorsunuz abi? BDSM mi dönüyor?
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba piç?
Kalk abi, itfaiyeci yere yatmaz. Biraz saygınız olsun. Zaten bu videonun çekiliş amacı da genelde insanlar itfaiyecilere boş adam gözüyle bakıyor.
Baksana yani kimse adam yerine koymuyor.
Oğlum öyle bir şey mi var amına koyayım?
Kim bakıyor?
Kim demiş oğlum?
Hayır hani mesela polis gidiyor suçlu yakalıyor, ambulans adam kurtarıyor. İtfaiyeci su sıkıyor ya. Öyle diyorlar.
O ateşten ananı bacını onlar kurtarıyor işte.
Vay be, çok büyük konuşmuş.
Alkış istiyoruz o yüzden ve bugün onların değerini çok daha iyi anlayacağız. Size de anlatacağız. Serdar, Tufan, Furkan, Caner ve ben itfaiye ekibi olacağız. Hamza ile Bekir de mağdurlarımız olacak. Belli senaryolarımız var, tatbikatlarımız var.
Hamza yine niye mağdur ya?
Bunlardan bu insanları canlı şekilde kurtarmaya çalışacağız. Şu şekilde bir aracımız var. Metofiye diye bak görüyor musun? Arkasında 10 ton su var. Yani kimseyi anlamaz. Tamam bitirmeyelim gene. Lan tamam. Gitti ya. Yenisini alalım Hamza neden mağdur?
10 ton lan manyak.
Daha önce kendi Bir yangında kaldı. Evi yandı.
Oğlum niye gülüyorsun? Ben içerideydim.
Adamın travması var hatta. Yani
Niye gülüyor harbi?
Travma yok, travma yok.
Travması kalmadığı için zaten biz profesyonel olmasak zaten yapmayız. Hamza'nın
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şu Hamza'nın ailesini falan Müge Anlı'ya falan çıkartalım ya. Bir amcası cin oluyor, babaannesi büyücü oluyor. Bu adamın bak değişik şeyler var bak. Harbiden hep Hamza'nın başına geliyor bir de ya.
Daha önce evi yandığı için zaten tecrübeli bir adam. Bu sefer yine yakacağız.
Bak gülüyor bir de.
<laughs> Oğlum ne diyorsun? Ben ya yanan ben değildim. Usta yandı. Cayır cayır.
Olayı bir dinleyelim.
Baksana.
Gerçekten kötü bir durum arkadaşlar. Allah kimsenin başına versin mi?
Vermesin abi.
Anlatalım.
Düşmanıma bile vermesin yani.
Dekon Silva sitesi altında Migros var.
Vallahi biz de bilmiyoruz. Biz de çekiyoruz.
Yabancısıyız ablam ya.
Yabancısıyız deyişi. Çok kullanışlı amına koyayım. Her yerde kullanıyorsun.
Evet abi.
Adam kaza yapacak mesela. Yanında adam geliyor. Bilmediği yer yabancısıyım. Adamı kaza yapacaktın oysa ki.
Oysa ki <laughs> ama yapmadım. <laughs> Sakın birbirinize şakasına da olsa tekme atmayın. Ekipmanlarımızı da tanıtacağız. <laughs> Senin evi anlatmak hiç oldu ama.
Ayıp lan.
Şu şekilde bir tulumumuz var. İtfaiyeciler onu giymiyor demeyin. Eskiden giyen olmuş. <laughs> En yakınını bulduk yani. İdare edin. Zaten üstümüzdeki değil, yaptığımız şeyler önemli. Ki itfaiyecilerin üstü yanmıyormuş abi zaten. <laughs> Mesela bizimki yanıyor.
Deri bir kıyafet yapsaydık.
Deri yanıyor ya. Ben çok kötü tecrübe ettim. Bizim yapacağımız şeyler aslında çok daha zor bir itfaiyeciye göre. Zaten yaparken göreceğiz. Hamza bir anlatsın abi ev yanma olayına.
Ha.
Gerçekten çok kötü. Bu arada gülüşüme de laf etmeyin.
Etmeyin abi. Benlik sorun yok.
İsteyerek gülmüyor.
Benlik sorun yok. Ben alınmıyorum. Geçti. Ben kaç yaşındaydım? 5 yaşında falandım. Evde annem, ben, ablam varız. Evde sistira yapılıyor. Sistira ne biliyor musun? Parkeleri düzleştiriyorlar işte, her neyse. Ustanın bir tanesi fenerin içine sigara atıyor. Patlama oluyor evde.
Çok geçmiş olsun. <laughs>
Bak geri kalan da güldüğü için <laughs> kesmiş orayı bak.
Niye gülüyor?
Kanka sen gülüyorsun. Oğlum sen gülüyorsun. Geçmiş olsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Nerede sigara söndürmezsin
Ya evet abi bu arada.
Evet, Tinere Usta'nın sigara atmasıyla bir ailenin evine ateş düşüyor.
Harbiden gerçek anlamda düşüyor.
Ama biz bugün buna müsaade etmeyeceğiz.
Olsun Hamza.
Tam zamanda olmamız gereken yerlerde olacağız. Bütün önlemlerimizi aldık. Dediğim gibi 10 ton su var. Daha nasıl bir önlem alabiliriz? Siz de bu tarz videoların daha fazla gelmesi için like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.
Söz mü?
Hızlıca aracımızı tanıyalım çünkü ben kullanacağım ve daha önce hiç sürmedim kamyon. Şunu da görmüş olacağız. Zor durumda kaldığında bir insan kamyon bile sürebilir. Çünkü kamyonla otomobili bir tutmayın abi. Retarder sesi ups falan sesleri var. Hemen geçelim aracımıza hadi.
Hemen geçelim arkadaşlar.
Orada ne anlatmaya
Bu arada kasklarımızın renklerini de söyleyelim. Ben şefim, Caner şef yardımcısı. Kırmızılar da ateşin içine dalacak
Oğlum Caner biraz önce mağdur değil miydi ya?
Hamza mağdurdu.
Hamza ile Caner demedi mi?
Olan adamlar.
Ama o daha olgunlaşıyor bak onun kaskı. Beyazdan kırmızıya.
Ha Bekir anladım, tamam pardon.
Tamam abi, Yani şaka mı döndürüyorsunuz şimdi?
yanlış anlamışım.
Maddi durum yetersizliğimle. Tankerimize çıkmak için bir merdivenimiz var. Üstünde de itfaiyelerin kullandığı su fırlatma tesisatımız var. Zaten balta, kürek, ip gibi şeyleri de yanımızda taşıdığımız için itfaiye aracından hiçbir farkı yok bu araba. Bana inan. Hemen içine geçelim. Çıkması da dert abi bu arabaya baksana. Hayatımda ilk kez böyle bir şey süreceğim. Manuel vites. Daha önce otomatik bir tır kullanmıştım. İyi günler, son gülersem iyi gülmem klibi. Klibin adına. İçerisi bayağı geniş. Burada mesela yardımcı itfaiyecilerimiz de oturabilir.
Ben bunu kullanabiliyor muyum manuel şeyle?
Uzan mesela. Uzanırsın, yatar kalkar her şeyi yaparsın bu arabada. Vitesi de baksan kallavi vites. <laughs> Abi hoş geldin, nasılsın?
Yapma be.
Bak. Böyle mi yapacağım? Şu an boşta.
Şu an boşta. Hafif bastırıyorsun, ileri itiyorsun.
El frenimiz burada. Ya baksana. Gidiyoruz mu abi? <laughs> Böyle gidersek çok canım sıkılır. Vitesi bir attım. Onu da indirdim. Hadi bismillah.
Yok, geri gidiyorsun.
Lan geri. Ama. Kamyon sürüyorum.
Ayağını devreye.
Kamyon sürüyorum. Hemen tatbikat bölgemize gelelim şöyle. Hop.
Hop. El frenini.
Sesini duydun mu?
Oo.
Ay. Abi şu sesler için yaşıyorum desem bana ne der?
Bas oraya.
Şuraya basınca stop ediyor.
Tamam, bitti.
Kontağı çevirerek kapamıyorsunuz arkadaşlar. Buradan istop ediyorsunuz basarak. Tabii biz trafik içinde bunu sürmeyeceğiz. Hem ehliyetim yok hem de acemisiyim. Kimseyi altına alıp da bela alamam başıma yani. Ailelerin canını yakamam. Zaten
ehliyet yok abi, sürdü arabayı ya.
dışarıda yaptığımız. Ama ben çözeceğim sizin işinizi. Yani sürüyormuşum hissini yaşatacağım. Hemen tatbikat bölgemize bakalım. Diğer malzemelerimizi de göstereyim. Baltamız var, halatımız var, battaniye var. Bu çok önemli var. Bir de sıkışan kişiyi kurtarmak için makas istemiştim. Bunu almış.
Bulamadım çünkü o istediğim makası ben de.
Abi hiç alma o zaman, bulamadıysa alma. Hep masraf. Bir de küreğimiz var. Bu ne işi?
Adam öldüyse artık gömeceksin, yapacak bir şey yok. Orospu'yu mezara koymuşlar, küreği de verin demiş. Bununki o hesap. Boş.
Helal olsun.
Ne dedi ki adam, anlamadım. Küreği de illa bir şey yaparız. Ateşe falan vururuz. Tatbikat alanımız da şu şekilde, gördüğünüz gibi kendi yangınımızı başlatacağız burada. Arka taraftan girmek yasak. Buraya da $100 koyacağım. O itfaiyecilik içgüdüsüyle ateşlerden girip onu alan kazanacak arkadaşlar. Bunu bence en sona bırakalım. Basitten zora doğru gidiyoruz. İlk olarak ağaçta kalma simülasyonunu yapacağız. Bekir kamerayı ver, ağaca bir çık. O kadar yükseğe çık ki gerçekten ineme ve biz seni gerçekten kurtaralım.
Sen onunla kal. Sen şey anlat, saklandım kimse görmesin.
Ne diyor oğlum, ne dedi?
Ne saklambacı oğlum?
Ben gidiyorum.
Kirvana haber?
İyi Kirvom, senden ne haber?
İyi ben de.
Benim mesaini sikerim.
İtfaiyecilerimiz böyle şeyler konuşmuyor, buna eminim. Eldivenle daha hiçbir iş yapmadığım halde yırtıldı. Allah itfaiyecilerimize zeval vermesin.
Lan bununla mı yapıyorlar?
Beyler Bekir yok.
Alo.
Alo, Mütüfiyami. Evet.
Metufiya.
Kim lan? Yok siyami Ersek.
Sen mağdurla dalga mı geçmeye geldin?
Sen küstahlık yapmaya geldin buraya.
Buyurun Metofiye.
Yardım et. Ağaçta kaldım, inemiyorum.
Mevki nere? <laughs> Santrafor. Mesela ben gitmem. Bu ihbara gitmem.
Bu şey kapatsana kanka, bir de polise şikayet
Şaka yapıyor. Efendim ciddi olduğunuzu kanıtlamak adına bir <laughs> bize fotoğraf atabilir misiniz? Şimdi şu var, zaten devletimiz şu olayı yapsa sahte ihbarların direkt önüne geçecek.
Evet.
Ne yaptım? Tıp yolu. Kanıt istedim. Boşa gitmeyeceğiz. Daha çok can kurtaracağım.
Adam evinin derdine mi düşsün yanarken fotoğraf mı atsın sana?
Tam da yanmıyormuş ki, ağaçta kalmış.
Ya, tamam.
Yansa direkt anlarız. Niye? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Oo,
Şu şekilde fotoğrafımız geldi. Mağdurumuz 1.70 boylarında bir adam. Beyefendi ağaç uzunluğunu bize söylerseniz biz ona göre ekipman... Hayır, ekipman çekeceğiz.
Büyük aracı çıkaracağız ona göre.
Tamam, biz arabayla mı gelelim ya? Hemen beyler, hemen halatı alalım. Battaniyeyi de alalım, hemen çıkıyoruz. Bu vakayı araba götürmüyoruz. Her yere öyle çıkarılmaz araba. Sonuçta adam ağaçta kalmış. Koşuyoruz hadi. Gördüğünüz gibi bir yaprak dökümü ağacı var ve burada bir insan şu anda mahsur kaldı. Ne yapılmalı? Battaniyeyi alalım. Herkes Bir yerden tutuyor bunu.
Oğlum?
Tut abi. Oradan kendini at buraya.
Efendim?
Buraya nasıl atayım abi?
Hadi hadi gel. İsmin ne kardeşim? Hiç panik yapma. İtfaiye geldi.
Aykan.
Ne demek ya? Sana kask atacağım. Bu kaskı kafana tak.
Tamam Metofiye'ye.
Ya kesin gidecek.
Al. Tut kaskı.
Oğlum ne yapıyorsun?
Aykan sakin ol, geldim.
Furkan onu atabilir misin?
Aç aç, gel biraz daha gel oğlum.
Gel, benim adım da Salih, gel.
Şuraya inemez misin ya?
Ölür. Lan insan zaten siz Metofiye'yi niye arıyorsun?
Doğru ya, haklı. Bunu alalım. Halat planına geçiyoruz.
Bak Bekir ikidir güldürdü beni ha.
Tufan, şunu Furkan'a ver, o Bekir'e ulaştırsın. Elden ele. Ekip işi bu. Bekir onu buradan bana geri ver. Makara sistemi yapacağız. O ucunu da Bekir'e ver, kendini bağlayacak. Ben buradan tutup sarkıtacağım.
Oğlum onun için bu ipin bu adamdan daha yüksekte olması lazım.
Makarayı bana öğretmeyin ya. Senelerdir yapıyorum. Buradan böyle bağla çocuğu.
Ölür amına koyayım lan.
Diyorsun oğlum.
İyi tamam tamam.
Bana öğretmeyin.
Tamam.
Makara işini öğretmeyin.
Özür dilerim.
Bu adam biz bu ip vereceğiz. Bu adam direkt çakılacak. Daha yüksekte olursa.
Yakın çek şu makara sistemini. İmkanı var mı bunun düşmesinin?
Bağlamak...
Ya azıcık insene oğlum aşağı.
İnemiyor işte gerizekalı.
Nasıl inemiyor?
Bayağı inemiyor.
Lan harbi kaldı mı bu?
Rol yap dedim ben, kal demedim.
Ben istemedim ki.
Bağlasanıza oğlum şu adamı ipe. Sen ne yapıyorsun orada kanka? Niye yüz yüze bakıyorsunuz orada?
Adam Oğlum.
Tam in aşağı o zaman.
Bırakıyor muyuz o zaman vakayı?
Abi vaka.
Abi.
Ağaca çık dediğim neydi biliyor musun? Şuraya çık işte. Gidip en ücra dalına niye çıktın ki o?
Daha yüksekten almamız lazım. Bu adam çakılır böyle.
Bağla bir beline.
Kanka kendimi bıraksam aşağı ölürüm.
Tamam, bağlayınca bıraksan da ölmeyeceksin.
Tutacağız seni.
Yarrak ölmeyecek.
Sus kardeş, sen de adamı geriyorsun ya. Ben bunu böyle tuttuğum zaman hiçbir şey bunu alamam.
Ağaçta mahsur kalınca yardımına itfaiye ekipleri yetişti.
Bacakları tir tir titriyor çocuğun.
Şaka yapıyor.
Yemin ediyorum.
Lan tutuyorum. Düşeceğim şimdi ya. Ben bu riski almışım bak. Düşse ben de düşeceğim onunla beraber. Emin misiniz? İyice bağladınız mı?
Kanka çekme vallahi düşerim ya.
Ben çektim onu, test ettim, gelmiyor.
Peki kendini hafifçe sal. Rahat ol, düşmeyeceksin. Abi battaniyeyi atlayamıyor, kendini sallamıyor. Biz ne yapacağız ki? TB atalım adamı. Şunu atla. Marsupilami sanki.
Benim.
Acıyor mu?
Acıyor. Benim Kur'an Allah çarpsın.
Şu dala bak.
Benim kırılacak.
Sen Spider-Man sahnesini biliyor musun? Böyle çat diye kırılıyor.
Abicim
beli. Öyle olacak.
Memati abi benzemiyor mu?
Direkt Nasıl bu mu konumuz kanka yani?
Memati'nin. Aynen.
Adam orada kal.
Bak görüntüye bak, bak kurtarıyorum.
Oy, omzuna mı aldı? Serdar atlayın ikiniz de.
İpi salsana abi.
Salsana oğlum, niye adama rahat bırakıyorsun?
Allah Allah.
Adama köle muamelesi yapıyor.
Lan oğlum gergin olması lazım.
Hadi lan.
Ben seninle beraber salacağım. Abi atlama sakın bir anda.
Bunu bırak. Lan nefessizlikten ölecek.
Ya kardeş sen.
İpi bıraksa bırak gideceğim de bırakmıyor ki, ipi bırak.
Sen de sal lan yavaş yavaş.
Belinden bağlamış.
Oğlum sen tutmuyorsun zaten şu an kendini. Amına bak şu an ip nasıl?
Tamam tamam. Şu an.
Lan bırak kendini.
Oğlum ölüyor. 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 Sen bıraksana oğlum, bırak inecek zaten.
Lan bırak ipi bırak.
Şefe bir alkış.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. <laughs> İtfaiye mi kurtardı adam kendi kurtardı? Bu neydi ama?
Hemen battaniyeye sarıyoruz güvenlik önlemleriyle.
Alın gidin, alın gidin hadi.
Helal olsun ama. Mental destek verdiler ama helal olsun bak.
Bu da itfaiyeci şakasıdır. Gidemezsin mesela şu an. Bize bir şey ateşleme.
Çok memnun kaldım, teşekkür ederim.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi memnun kaldım.
Ne demek kardeşim? Biz bunun için varız. O zaman vaka fotoğrafı.
Balık mı tuttunuz ama?
Sıradaki görevimizde mağdur itfaiyeler. Sonuçta her şey gelebilir insan başına. İlla yangın o bu olmasına gerek yok. Kamyonumuz gerideyken itfaiyeciler burada olacak. Şöyle bir senaryomuz var. Başıboş bir saldırgan Toma'yı ele geçiriyor ve halka su sıkıyor. İtfaiye arandı.
Bu nasıl bir hikaye amına koyayım ya?
Buradan koşarak o suyu yemeden gelip etkisiz hale getireceksiniz abi.
Ben suyu ben atayım.
Hayır ben atacağım.
Niye sen atıyorsun ya?
Böyle.
Oğlum sen niye oynamıyorsun? Lan aa size attı öne, size oynamıyor.
Ama ben eğitmenim.
Sen de ıslanacaksın oğlum.
Mavi bere dedik.
Tamam sen direkt uygulamalı göstereceksin. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Daha videonun başında kaydım var, söyledim. İtfaiyeci her yere girer çıkar abi. Video esnasında lütfen bunu bozmayalım. Ay ben yapamam diyen itfaiyeci olmaz. Ben eli saldırgan olacağım.
Kanka bizi sadece ıslatmak istiyor. Tek isteği bu yani.
Abi kaç?
Onunla
Sen itfaiye değil misin ya?
Bu ne ya?
Duvara yaslanıyorsunuz, üstüme koşuyorsunuz. İstediğiniz kadar hızlı koşabilirsiniz.
Görevimiz değil ki bu. Polisi çağıralım. Çevik
Polis mi ıslansın?
Nasıl yani? İtfaiye ıslanmaya hazırdır.
İtfaiye zaten ıslanmıyor.
Tamam o zaman can kurtaran çağıralım.
Herkes anladı. Duvara geçin, biz de araca geçelim hemen.
Güzel bir video çıkartalım izleyenlere.
Oğlum bunu GTA Vice City'de itfaiye çalıp yapıyordum. Gerçeğini yapacağım.
Ben de bunu izleyeceğim yukarıda.
Beyler yaslan geriye. Aç abi, açılınca başla. Hadi bakalım. Hadi.
Geldi geldi.
Ananı sikeyim. Tamam abi.
Oğlum itfaiyeciyi dövüyorlar amına koyayım.
Lan bir damla su yememiş adam.
Oğlum bir tazik yedik. Tomayı hissettim.
Dayı traktörümüz.
Yarrağı yedim ben de.
Hayatımda yaptığım en zevkli şeylerden birisiydi. O tak diye tanziyi koyuyorsun ya üstlerine.
Bence itfaiye şefi de tek başına veremedi.
Şef senin de deneyimin
Mertcan'a da abi.
Ya bu ne, komünist miyiz ya?
Mertcan'a da.
Şef Meto, Şef Meto.
Şef Meto, Şef Meto, Şef Meto.
Deneyeceğim.
Onu oraya yapıştıracağım böyle, anladın mı? Pisi vardı işerken sineğin üstüne atıyorsun ya, onun gibi olarak.
Hayır hayır, direkt kafasına. Gazı verince kendi geliyor zaten. Gazı ver.
Bu ne oğlum? Ne yaptınız oğlum? Ne yaptınız amına?
Ne oluyor?
Tamam bu daha iyi, bu daha iyi.
Çok iyi. Biraz daha, biraz daha ver ver ver. Abi bas. Bas bas bas.
Nasıl eğleniyorlar amına koyayım.
Umarım hasta olmadan bitiririz bugünü ama
Ya gelmemiş ki sana, gelmemiş bile. Neredeyse.
vatandaşımız için gerekirse hasta da oluruz.
Bundan yapalım ya.
Sıradaki vakamız gelene kadar istasyonumuzda takılıyoruz. Yerleri bir çeksene, yağmur etkisi yedik ya. Her yer sırılsıklam.
Kendimi Gezi Parkı'nda hissettim bir anda.
Peki hükümet istifa diye bağırdın mı orada?
Yo.
Mimkolik çıktı lan Bu adam.
ya.
O ses ne lan?
Biri yardım istiyor.
Önce bir bakalım, tespit yapalım, sonrasında dönelim.
Aynen. İyi akıl ettin ya.
Ne oldu?
İçerisi yanıyor.
İçerisi mi yanıyor?
Evet.
Şaka yapıyorum. <laughs> Sen gel canım, battaniye nerede? Battaniye ıslak. Bunu siper olarak kullandıkları için kullanamıyoruz.
Aa.
Ben sana bir ekip göndereceğim şimdi.
Siz kimsiniz?
Biz biziz de sen kimsin amına? Allah! Allah! Beyler hemen arabaya, merdivenimiz olmadığı için arabayı çekeceğiz buraya. Asıl asıl asıl.
Atla şef hadi hadi, yandı yandı yandı, bitti, kül oldu.
Bindi mi herkes?
Bindik, bindik.
Geldik geldik.
Geldim sevdam.
Kurgu değil arkadaşlar.
Şef ne yapıyor?
0'a 0 çekmem lazım. Oğlum geri nereden alınıyor? Bu nasıl bir vites? Böyle mi?
Abi kamyon sürüyor. Ay inanamıyorum. İçeri girdim baksana, kapıdan içeri giriyorum.
Gerçek olay.
El frenimizi çek. Şu ses hasta
Bir daha bir daha bir daha.
Harbi huzur ya. 0'a 0'ım şu an, en fazla bu kadar yaklaşabiliyoruz.
Merdiven yok mu?
Ya merdiven olsa zaten onu dayardık buraya. Arabayı mı çek? Sistiracı içeride mi?
Yanıyor o da.
Orada sağlam bir yer var mı? Bağla orada, sağlam bir yere bağla.
Yok burada abi ya. Yapma sakın beni çekme. Aha! Aa geldi.
Aha merdivenle geldi itfaiye.
Gel abi gel abi gel abi. Kanka merdiven aşağıda olacak.
Oğlum adam kalkıyor ama.
Köprü taktiği.
Güzel abi.
Olur mu? Ben taktik veriyorum amına koyayım ya. Daha bu buradan inemiyor. Beni indirmeye çalışıyor.
Ama şuna basabilir misin?
Basamam.
Basamaz basamaz.
Ay ananı sikeyim, hiçbir şey yapamıyor ki bu ya. Adam duruyor, alalım.
Yani onu o iple indirmek için makara sistemi olacak ki makarayla indireceksiniz.
Sen makara biziz gibi düşün ha.
Ama adam düşürürsün, söyleyeyim ben.
Düşmez ya.
Ben söyleyeyim. Bak ben söyleyeyim.
Demedi deme yani.
Kaç kilosun ya?
82.
Tamam bu adam
82 tek kolu çekiyorum ben.
Abi.
Tek kolu çekiyorum çekebiliyorum.
Ama insan eti ağırdır ya. Kaldırıyor abi ya.
Kaldır. Nasıl kaldırıyor?
Kanka onu herkes
Abi hani gerçek olaydı? Kurgu gibi şu an gibi hissettim ha.
kaldır.
Oğlum Ben
ben burada sarkıtayım.
Kurgu mu beyler bu?
Burada kalın. Beni alttan alın.
Merdivene kadar sarkıtacağız.
İşte abi.
Elimizle sarkıtacağız. Lan merdiven şurası. Şuraya kadar sarkıtamıyoruz mu adamı ya? Sakat mı diyorsun abi?
Çok sakat.
Metopiye başarısız mı oldu?
Geç abi, herkes aşağı toplansın.
Aşağıya.
Lucifer buraya gibi.
Oğlum ne yapıyorsun sen ama?
Dur ama düşmeyin. Oğlum hepimiz çok
Kanka bak işte bak. Siz güven vermiyorsunuz ki bana.
Rahat ol.
Tamam abi.
Rahat ol. Oğlum ikimiz tutamıyorsak öl zaten. <laughs> Çok dikkat.
Bak salıyorum beyler.
Tamam burada olacaksın zaten. Salsan da buradasın. Aldı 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 aldı.
Helal olsun. Kurgu değilmiş arkadaşlar.
Tamam mı?
Bastı bastı bastı.
Bastı bastı. Bırak bırak bırak.
Bastı.
Şunu bırak şunu bırak şunu bırak.
İyisin. İyisin oğlum. Yavaş yavaş.
Evet.
Evet çok güzel. Evet. Götten destek.
Helal olsun.
Aldı. Aldım lan.
Helal olsun abi. Kurgu zannetmiştik bak başta.
Havada karardığına göre geldik final anına. Burada devasa bir ateş yakacağız ve ortaya 100 dolar para koyacağım. Yanıcı jellerimiz ve kolonyamız var. Komple tutuşturacağız. Benim çanta nerede? Gerçek 100 dolar koyacağım bu arada. Gelsin göstereceğim. Şu şekilde 100 dolarımız var. Buraya bıraktım. 4000 5000 lira para var. Ateşimiz ne kadar sürede yanacak bilmiyorum. O yüzden hemen başlayalım. Bilerek akşam bekledik ki görsel bir şölen olsun burada. İyice boşaltıyoruz. Lan patlamayalım ya. YouTube'a da belirtelim, tüm güvenlik önlemleri alındı. Hatta fake onion fire bu. Gerçekte değil yani. Yeter artık, bana sarı dolar ver. Ekmeğimden etti anasını. Ben size zaten kamyonla destek sağlayacağım.
Kanka yok yok değil.
Yukarıdan yağmur şekli.
Evet arkanızdan yani buraya suyu vereceğim, rahat olun. Ama mal gibi de atlamayın abi, 100 dolar için hayatınız olmayın. O şey çocuklar var ya, gelin arabası önü keser. GTA 5 yanışı yapacağım. Bu yol gidecek böyle yani.
En azından onu hayal ediyorum.
Olmaz ya kanka. Islak yerler ya.
Niye böyle gitmiyor çizgi halinde ateş? Açın. Bu ateş yayılacak abi. Burada aslında size yangının olayını gösteriyoruz biz. Her şey şu kadarcık bir ateşle başlar. Gördüğünüz gibi böyle devasa bir yangına dönüşüyor ufacık bir ateş parçası. Şimdi
Good Kid çok teşekkür ederim.
Kanka, CGI bu.
Sağ olasın. Abi CGI yapmış Mertcan da.
Kanka ben anladım bu muhabbeti ya.
Neyse abi 5 abonelik geldi. Eyvallah dostum, çok teşekkürler.
bunun içine dalıp yangını söndürüp parayı kurtarmaya çalışacağım. En fazla şu kadar yaklaşabiliyorum. Cidden gidebildiğim kadar geldim bu. Bundan bir adım daha atarsam suratım o hayalet sürücüye döner. Aynısının İngilizcesini söyledin yani. Ne oldu şimdi?
Tam beceremedim söylemeyi, takıldım ben tam şey yaptım. Onu söylemek istedim ama hayalet sürücüye çevirdim.
Hayalet sürücü değil mi o? Ananı sikeyim, kafam yanıyor. Bu ateş binaya ve bize sekmeden önce hemen başlıyoruz operasyona.
Hemen başlayalım.
Herkes kamyonun önüne hadi.
Geldi bak yine şu.
Devam abi devam. Oğlum ciddi havalı bu arada ya. Baksana Ali'ye nasıl duruyordu. 3, 2, 1, başla. Oğlum o ne yapıyor? Oğlum o ne yapıyor?
Kanka böyle bir şey yapamaz ya.
Kanka o ne demek ya? Ulan bu kadar prodük şu ateşi yakmamız bir saat sürdü ya.
Kanka böyle bir şey yapamaz.
Ya sıçtı organizasyonun içine. Yayılmadan parayı aldınız değil mi? Çık oradan. Hafif yağmur sal abi. Yağmur.
Değiştir, onu değiştir, onu değiştir. Lan lan lan. Lan kamera lan lan.
Bak sönmüyor, görüyor musun? Şu an o kadar su yiyor, sönmüyor.
Bas hadi, bas hadi.
Bak bak bak. Sönmüyor oğlum.
Beyler kurgu oradaki adam yapıyor. Oradaki adam söndürdü abi.
Bak ayarlayabiliyorum, çok iyi.
Furkan abi bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Kanka ciddi sönmüyor. Oğlum düşün bak. Bizim kontrollü şekilde yarattığımız yangın bu derece. Binanın, ormanın yangını düşün. Bak sönmüyor. Hep bir alev çıkıyor bir yerden. Şuraya bak.
Görüyorum görüyorum.
Kafaya bak. 10 ton suyumuz var. Ama abi keselim suyu. Ben geri kalan suyu Afrika'ya göndereceğim.
Helal olsun.
Bravo lan.
Güzel video abi. Burada yaptığımız şakaları da artık açıklayalım da. Vallahi şaka yapıyoruz, ironi bunlara. Ondan sonra ciddi algılamayın sakın.
Yağmur gelsin.
Abi gelme buraya, kamera var abi. Abi kamera abi. Ya amına koydun kameranı kanka.
Oğlum kamera mı
Aa. Güzel videoydu, eğlendim. Vallahi güzel. Ben beğendim. Bir dahakine enkaz atın koyun Bekir öyle kurtarın ya da kalsın orada, fark etmez. Oğlum bu Bekir nefreti ne ya?
Bu ne oğlum? Eğlenceli de ya Mertcan. Şunları uzat hacı. Biraz daha uzat. Aşma o dozu. Çatal kaşık sesi kimden geliyordu? Kim yemek yiyor şu an?
Benden değil.
Ben de yemiyorum.
Yani yemek yerken bence mikrofon kapatmalısın diye düşündüm ben.